Nazlı, emniyetten istediğimiz mobese görüntüleri geldi. Sana da yönlendiriyorum.
Erişim sağladım, teşekkürler.
Nazlı,
Efendim?
ee, önümüzdeki hafta...
Önümüzdeki hafta ne Uzay?
E, diyecektim ki...
Araçların yeri tespit edildi.
Yemeğe çıkalım mı diyecektim.
Atmaca operatör konuşuyor.
Dinliyorum operatör.
Bilinen araçlar mobeselere takıldı, size yaklaşıyorlar. Yaklaşık beş dakika.
Anlaşıldı. Arkadaşlar plana sadığız. Temas gerçekleşene kadar harekete geçmiyoruz. Gelen araçta kamburda olabilir.
Pehlivan, bana bak ha. Çay demini alana kadar bekliyoruz, unutma.
Dayı şu ekibe katıldığımdan beri neyi öğrendim biliyor musun?
Neyi öğrendin?
Ben de merak ettim şimdi.
Sabretmeyi dayı, sabretmeyi. Rahmetli babam hep derdi. Sabırla koruk helva olur. Dut yaprağı atlas değil. Haklıymış rahmetli.
Bizim işimiz bu pehlivan. Bazen günlerce, aylarca bekleriz. Yeri gelir yıllarca susarız. Bir sırrı ömür boyu taşırız.
Misafirlerden biri giriş yaptı. Çayları hazırla Fırtına.
Beklediğimiz araçlar bunlar mı birader?
Evet, plaka eşleşiyor. Araçlardan biri bu.
Birinci hedef yerini aldı.
İkinci hedefte giriş yaptı.
Fırtına, çaylı adamları kardeş bir yoklama alalım.
Ben de merak etme. Operatör, görünüyor mu her şey?
Gayet temiz. Sen neye bakarsan ben de onu görüyorum.
Şahane. Hadi bismillah.
Abicim çaylar sıcak sıcak. Afiyet olsun. Başka var mı kimse?
Tamamdır, profilini çıkartmak için gerekli görüntüyü aldım. Adamın camını açtırman lazım Korkut, yüzünü görmeliyim.
Çay içer misiniz? İstemez. Uza hadi.
Üsteleme Korkut, açığa çıkmayalım. Diğer araca geç.
Tamam. Afiyet olsun. Senin ben şimdi. Abicim sıcak sıcak. Afiyet olsun. Birer şoför. Arkada da birer kişi, toplam dört kişi.
Şoförlerin eşkalini aldık. Tarama başlatıyorum.
Kimlik bilgileri gelene kadar bekliyoruz. Sağdaki araç Pençe ve Pehlivan'da.
Anlaşıldı.
Tamamdır.
Fırtına. Biz de seninle soldaki aracı alıyoruz.
Eyvallah birader.
Eğer veri transferi gerçekleşecekse araçlar bu kadar yakınken de elektronik yolla yapılabilir, bilginize.
Tövbe tövbe. Şimdi de elektronik çıktı. Bence beklemeyelim, hemen dalalım.
Fiziksel temas gerçekleşmeden ayrılacak olurlarsa çekeriz kenara. Alırız elektronik cihazlarını. Kimlik tespitini bekleyelim. Asıl hedefimiz Kambur.
Ne yapacağım ben şimdi?
Baba! Hadi baba, nerede kaldın?
Geliyorum kızım. Daha karar veremedim ne giyeceğime.